Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi bizler de sorarsanız hamdolsun iyiyiz. Bu videomda arkadaşlar güvercinlere yer yaptım. Vallahi aklıma gelmedi. Yoksa çekimini yapardım. Bir işe daldığımı unutuyoruz arkadaşlar. Burada odunlar vardı. Onları neyi kırdım. Bakalım paletler vardı biliyorsunuz. İyi olanları tamir ettim. Ambara attım. Kötü olanları da yakacağımız yoktu zaten. Yakacağımızı hallettim. Kırdım. Az bir şey parçalanacak kaldı. Şimdi ben onları parçalayacağım. Ayşecik'le beraber de içeri atacağız. O sırada güvercinlere bir yemlik yaptık. Askıya da verdim arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Hatta bu sırada da bir müjde vereyim arkadaşlar. Güvercinlerimizin yumurtası dün bir tanesi çıktı. Bugün de bir tanesi çıktı civcivlerin, güvercinlerin. Şimdi hemen hemen 2 günlük güvercinlerimiz var. Onlar da büyüyor. Onlara da bir yer yaptım oraya. Yemlik yaptım arkadaşlar. Askıya da verdim. Çok da güzel oldu. Şimdi onları çekeceğim. Onun yapımını çekeyim diyordum. Telefon yanımda değil diye çekmedim. Meğerse yanımdaymış arkadaşlar. İşte ihtiyarlık demek ki. Ondan sonra da Ayşe çay demlemiş. Beni çağırdı. Şimdi bir Ayşe'nin yanına gidelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Bacılarım not verin, yorumlara yazın. Nasıl olmuş? Tepsi mayasını iyi aldırdım. Biraz bekleyince güzel oluyor. Hakkınızı helal edin. Çekiyorum ama ellerime sağlık. Nefis görüküyor. Nasıl bacılarım? Normal klasik poğaça hamurundan yoğurdum. Sütle yoğuruyorum ben. Mayasını biraz fazla getiriyorum. Bu şekil oluyor. Bir küçük boş koyacaktım. Dalgalanma geldi. Bir tepsiyi de öyle yapayım demiştim. İçine peynir, dereotlu ya da maydanozlu seviyoruz öyle. Misafirlerim biraz hassas olduğu için içini boş yaptım. Boş yaptım arkadaşlar. İnşallah ertelemezler. Ertelerlerse de kendileri bilir. Şu anda fırınımda da kekim pişiyor. Islak kek gibi yapacağım. Yanına da salata. Fevkalade çayın yanında gider. Hamdolsun Rabbime binlerce şükürler olsun. Rabbim herkese versin. Olmayan herkese Rabbim tattırsın.
Allah bak şu güzelliğe bakın bacılar, şu güzelliğe bakın. Satın almaya dur der el emekleri. El emekleri. Fıstık gibi duruyor. Yumurta da organik tavuklarımdan. Yumurta tavuklarımdan. Çok da güzel gözüküyor. Nefis olmuş. Şimdi tadım yaptıracağım Lokman Bey'e gelince.
<coughs> Oo. Vallahi var ya mis gibi kokular geliyor. Ayşecik.
Efendim.
Neredesin?
Ben mutfaktayım.
Vay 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 vallahi mis gibi kokular geliyor kız.
<laughs> Gel burada. Geldim.
Ayşe.
Yavaş şimdi düzenleyeceğim. Gel afiyet olsun.
Ayşe vay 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 vay.
Birazcık dinlendireyim kaldıracağım.
Aman Allah'ım neler görüyorum. Tam da dişime böyle layık.
Pofidik pofidik olmuş. Afiyet olsun.
Arkadaşlar uf.
Şöyle bir de göstereyim arkadaşlar. Şuna bakın bakın. Görüyor musunuz? Dinlendirdiğim için.
Evet vay 3 tepsi yapmış. Vallahi Ayşecik ellerine sağlık. Ne diyeyim sana yani ben
Afiyet olsun.
çok güzel olmuş. İnşallah lezzetliye benziyor şöyle görünüşü. Ayşecik.
Evet. Poğaça.
Evet vallahi hazır poğaçalara dur denir arkadaşlar. Ayşecik yaptığımı da böyle yapar.
Bak bak dokun istersen. Elini yıkamış.
Elim pis şimdi yıkayayım da geleyim. Belli belli zaten.
Görüyor musun bak?
Ya sen yapan da olmaz mı? Vay benim Ayşeciğim, çiçeğim, çiçeğim, çiçeğim.
Afiyet olsun. Tereyağı mı eriyor? Tereyağı mı eriyor?
Vallahi bir tanesin sen, bir tanesin.
Şöyle kapatayım, dinlensin, kaldıracağım.
Ayşecik, mutfakta başka bir şey var mı?
Efendim. Yok. Kurabiye var ama onu sonra çekelim.
He. He, tamam. Bu ne?
Süt ısıtıyorum.
Hay, çayımız demli.
Evet. Çayımı demledim.
Vallahi hemen elimi yüzümü yıkayayım hemen yiyelim.
Tamam. Hemen.
Odunları oraya kırdım.
Evet.
Yani kırdım, parçalayacağım. Ondan sonra bir şey yapalım.
Bunları
Ondan sonra da orada parçaları ben hızarla yine kes kesivereyim. Uzunları var az bir şey. Onları da şeye yükleyelim. El arabasına. Oraya atarız.
atalım.
Ben de o zamana kadar yem hazırlarım.
Tamam.
Bir önce şimdi güvercinlere vallahi güzel yem yaptım.
Çayını içersin. Ya.
Öyle bir vereceğim ki şimdi gittiğimizde göreceğim.
Onlar da yavruyu çıkarttılar arkadaşlar. 15'inde yatmıştı o Şubat'ın.
Evet.
Dün ikisi de çıktı. Dün mü? Öyle gün mü?
Dün evvel gün biri çıktı, bugün sabahleyin de biri çıktı.
İnşallah bir şey olmaz bu sefer.
Bir gün arayla çıktılar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bize müsaade.
Kırmızı gördüm.
Ha?
Kuzunun gözünü kırmızı gördüm. Niye öyle olmuş?
Şey yoktur. Evet. Evet, gelin. Bakalım beğeneceğim mi Ayşecik? Ateş.
Ateş fena vallahi.
Ha, buraya sabahları yemi koyarsın.
Maşallah.
Ha, evet çok güzel olmuş.
Bak.
Olmuş, çok güzel olmuş.
Şöyle hem ucundan bu taraftan uzattım buralara konar diye.
Hı hı.
Hem orayı öyle. Güvercinler de kontrol ediyorlar.
İyi olmuş.
Ondan sonra şu içine de yemi dökersin buraya.
İyi. İyi olmuş bak. Bu sefer tavuklar yem yedirmiyor.
Evet.
İnşallah benim firik oraya çıkıp da yem yemez.
Evet arkadaşlar, yavrular çıktı. Görebilecek miyiz acaba? Göremiyoruz. Anne kapatıyor.
Annem müsait vermiyor.
Evet. Anne kapatmış arkadaşlar. Onun için fazla da rahatsız etmeyelim dedik. Askılıklı bunu da böyle böyle yaptık arkadaşlar. İple buradan. Askılıkla yukarıya. Oradan da kuşun olduğu yerden yukarıya bağladık. Yemi buraya dökeceğiz. Burada yiyecekler, en azından yere inmezler. Hatta yani şöyle de yapabiliriz. Bu tarafa şuraya bir tas gibi bir şey aralayıp su da koyabiliriz. Evet. Mantıklı gibi düşünüyorum, değil mi?
Evet, güzel oldu bu sefer.
Şuraya da su gibi koyarsan bir oraya bir o köşeye yeter.
Hı hı.
Aşağıda hiçbir şey olmaz. Evet. Arkadaşlar. Evet. Bunu da böyle yaptım aşağıyı.
İyi yapmışsın. Evet. Bu iyi olmuş.
Evet. Tamamen aşağıdan yapmak istemedim.
Evet.
Çünkü bir tık yukarı olsun dedim. En azından böyle üst üste durmazlar.
Aynen öyle.
Evet.
Güzel olmuş.
Evet.
Aa, ateş.
Devam arkadaşlar.
Beyazlar.
Evet.
Biri Beyzoş'umun, biri benim. O beyazların biri.
Evet. Hadi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Koyunlarımızın akşam yemini vereceğiz. Ondan sonra da koyunlarımızı çıkartıp akşam yemini veya zahrasını dökelim. Şimdi hazırlamaya gidiyoruz. Evet. Devam arkadaşlar.
Yumurtaları buluyor, yiyor.
Olabilir.
Gidiyor bak.
Ben yandan al. Biraz yandan al. Yakınlaştır. Bak.
Gözü çapaklanmış ama.
Karşısına çek.
Gözünü açamıyor Lokman, buna müdahale et. Çok çapaklanmış. Çaydan döktün mü? Şu açık da. Zeytinle kardeşi. Kankiler. Anası geldi. Anneye bak, yavruya bak.
Evet. Sevgili arkadaşlarım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Şimdi havada yağmaya başladı arkadaşlar. Koyunlarımızın zahrasını da döktük, yediler onlar. Şimdi yavaş yavaş içeri koyacağız. Bugünlük bu kadar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'ım sağlık sıhhat versin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizim kanalımızda kalın arkadaşlar.